Yine de ben size biraz bahsetmek istiyorum. Tekrar unuttuklarınız olabilir. İstediğiniz şekilde rahatça gezebileceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bu konuda anlaşalım mı? İki tane kimya, biyolojinin soyut kavramlarının daha çok somutlaştırıldığı. Şu an 7. sınıf olduğunuzu biliyorum. Arkadaşlar sizi karşılayan bir düzeneğimiz var. Hava topu düzeni. Bu düzenekte arkadaşlar tamamen ya da arkadaşlar şu an çok değerli olan bir madenimiz var. Altın. Altın da aslında saf. Baktığınız zaman şurada tuzdan bahsettik. Tuz ise klor ve NaCl dediğimiz sular. Elektriği en iyi ileten madde ne? Bakır. Bakır mı? Demir. Gümüşlü olan. Bakır. Altın. Kaldıraçları 9. sınıfta fizikte görmeye başlayacaksınız. Baktığınız zaman burada 3 tane düzeneğimiz var. Burada bir tane kilonuz 60, tamam mı? Kilonuz 60. Tek bir makarayla çektiğiniz zaman sadece her bir konuşmamızda, yani benim konuşmamda bile aslında normalde benim frekansımda bir geometrik şeklin olduğunu söylüyor. Arkadaşlar beni açıyorum şu an. Ortada toparlanmaya başladı. Bir yuvarlak şekil oluşuyor.
Hani hocam biz görmüyoruz.
Erkeklerin aynen daha ortada toplandığını görüyorsunuz. Yani arkadaşlar baktığınız zaman sizin her biriniz...
Aşağı kata inmek var mı abi?
Selçuklu dönemine kadar Konya nasıl şekillenmiş, bununla ilgili bilgi alıyoruz. Ve karşımıza Konya'daki en eski yerleşim yeri olarak ilk olarak Boncuklu Höyük çıkıyor. Halkapınar ilçesinde yer alan İvriz kabartmasını görüyoruz. Ve daha sonra bu oranlarını görüyoruz. Yine 3 tane çiftçimiz var. Kendi aralarında Konya ve tarımla ilgili konuşmaları var. Yukarı kesip çini şeklinde örnekleri vitrinlerde mevcut görüyoruz. Ve buradaki ekrandan da Konya'nın coğrafi işareti odamız. Buradaki ekranda projelerle ilgili detaylı bilgiler alabiliyoruz.
Konya'ya bisiklet.
Yani çok teşekkür ederiz bu geziyi düzenledikleri için. Güzel bir geziydi. Çok sağ olsunlar.
Yani bu gezi için Uğur Başkanımızı çok seviyorum. Ona da çok çok teşekkür ediyorum.
Konya aslında çok güzel bir yer olduğunu anladık. Yani evet, Konyalıyız ama buraları görmemiştik. Ve şimdi daha iyi gördük, ona teşekkür ediyoruz.
Buraya daha yeni geldik ve bence burası sosyal dersi için ve tarih dersleri için çok iyi bir yer. Yani içinde Roma müzeleri falan, yani her yeri gördük. Yani teşekkür ediyoruz bizi gezdiren kişi için ve
Geziyi muhteşem buldum. Gezdik, tozduk. Burası da tarih ve sosyal dersi için yine de iyi bir yer. Neydi? Bilgilendik eski tarihler için.